Merhabalar, Ne Tanıtalım kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Altus'un A L K dört yüz yetmiş dört buzdolabını inceleyeceğiz. Hemen buzdolabımızın özellikle enerji etiketinden başlamak istiyorum. Buzdolabımızın enerji sınıfı E'dir. iki yüz seksen üç kilowatt elektrik tüketimi yapar. Bu alt buzluk yeri yüz otuz bir litre dondurucuya sahiptir. Dolap yeri de dört yüz bir litre net dolap yeri olarak tasarlanmıştır. otuz dokuz desibelde en sessiz dolaplardan bir tanesidir yine. Altus yeni ürünlerinde bu ses desibellerini de düşürmeye başladı. Dolabımızın ilk başta enini söylemek istiyorum. Dolabımızın eni yetmiş beş santim olup boyu bir seksen altıdır. Oldukça iç hacmi geniş bir dolaptır derinlik olarak da. Tam üç raf bulunuyor. Raflarımız tamperli cam olarak geliştirmektedir. Altus dolaplarında tamperli cam olarak gene kullanmaktadır. İçerisinde sağlı ve sollu olmak üzere iki adet led ışığımız bulunmaktadır. Sebzeliklerimiz geniştir. Hemen şöyle kısaca göstereyim size. İstediğiniz gibi bütün sebzenizi, meyvenizi rahatlıkla koyabilirsiniz. Sıfır bölümü ve kahvaltılık bulunmaktadır. Arkadaşlar bu bölüme kahvaltılıklarınızı koyabilirsiniz. Ekstra ayrıyeten buzluktan çıkarttığınız etleri çözülmesi ve sıfır bölmede tutması için koyabilirsiniz. Hemen raflardan azıcık kısaca bahsetmek istiyorum size. Raflar dayanıklı, gene aynı şekilde ayar yapabilirsiniz. Rafları siz isterseniz aşağıya, siz isterseniz yukarıya, keyfinize göre yerleştirebilirsiniz. Geniş bir rafa sahiptir. Makinenin içinden iki adet yumurtalık çıkmaktadır. Yumurtalarınızı rahatlıkla raflara dizebilirsiniz. Hemen kısacası buzluğumuzdan da azıcık bahsedeyim. Buzluk derindir. İstediğiniz gibi donmuş etlerinizi ve ürünlerinizi rahatlıkla koyabilirsiniz. İstediğiniz gibi donmuş ürünlerinizi rahatlıkla koyabilirsiniz ürünleriniz. Ekstra hemen dolabın dış tasarımından azıcık bahsetmek istiyorum size. Dijital ekranlı olarak gelmektedir. Dolap ayar yerini, difriz ayar yerini ayrı ayrı yapabilmektesiniz. Elektrikli dijital ekranda bütün size burada sunmuş olduğu dereceleri göstermektedir. Ayrıyeten dolabımızın şık bir tasarımı vardır. Kulpundan rahatlıkla kulplardan kullanabilirsiniz. Kaliteli bir kulp yapmıştır. Altus dediğim gibi yeni ürünlerinde, e, gerçekten malzeme kalitesini arttırdı. Hem bütçeye uygundur. Sizden ricam dolabınızı almadan önce dolap yerinizi ölçmenizi tavsiye ediyorum.
Dolabımızın eni dediğim gibi yetmiş beş, boyu bir seksen altıdır. Dolap yerinizi ölçün ki sonrasında bir sürprizle karşılaşmayın. Bugün sizlerle beraber Altus'un beş programlı bulaşık makinesini inceleyeceğiz. Öncelikle makinamızdaki özelliklerden bahsetmek istiyorum. Elektrik sarfiyatımız E enerji sınıfı olup doksan beş kilowatt elektrik tüketimi yapıyor. yüz yıkama da yapıyor. Gene aynı şekilde üç saat yirmi beş dakika kullanırsak bu sarfiyatı yapıyor. Bu sarfiyattan daha da az yakıyor makineler, bulaşık makineleri. Ee, ürünümüzdeki programlar şu şekilde. Ee, ekonomik, yoğun, optimum, hızlı elli sekiz dakika ve mini otuz dakika var arkadaşlar. beş programlı bir bulaşık makinamız bu makine. Inox olarak seçeneğiyle geliyor önümüze. Programlarda dijital olarak ekranımızda istediğiniz gibi programları teker teker ayarlayıp seçebiliyorsunuz. Tablet deterjan kullanma özelliğimiz var. Tablet deterjan kullanabiliyorsunuz. Gene aynı şekilde sıvı da kullanabilirsiniz. Yarım yük yapabiliyorsunuz. Az bulaşıklarınız varsa yarım yükte yıkayabilirsiniz. Ekstra kurutma yapabiliyorsunuz. Eğer ki bulaşık makinenizde bulaşıklarınız kurumamışsa tekrar kurutma yaptırabilirsiniz. Ekstra durulama önerebiliyorsunuz makineye arkadaşlar ve erteleme zaman ayarı gene bu makinamızda da yapabiliyorsunuz. Makinamızın iç haznesinden bahsetmek istiyorum. Makinamız on dört kişiliktir. on dört kişilikte gene ayarlanabilir. Alt üst sepet ayarımız mevcuttur, bulunmaktadır. Bulaşık makinelerde olan olduğu gibi aynı şekilde istediğiniz gibi aşağıya yukarıya indirip kaldırabilirsiniz. Alttaki tencere büyüklüklerinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Üst tarafta yine aynı şekilde sepetin alt haznesi geniş ve büyüktür ve iç tarafında iki tane de fıskiyesi bulunmaktadır. Yine iç haznemiz çelik kaplamadır. Koku yapmaz. Bazı ürünlerde polinokslar vardır. Polinokslar uzun zaman sonra koku verebiliyor. Bunlar da gene aynı şekilde çelik üretimdir. Haznemizin üst sepetinde yine alt tarafta aynı şekilde iki fıskiyemizde buradan üst taraftaki bulaşıklarınızı temizleme ve alt taraftaki aynı anda bulaşıkları temizlemek için sağlar. Ürünümüzde gene tuz haznesini istediğiniz gibi her bir bulaşık makinesinde olduğu gibi tuz haznesi gene aynı şekilde kapağı çevirdiğiniz zaman oraya ürünün tuzunu boşaltabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde sıvı deterjan ve tablet deterjanını istediğiniz gibi buraya koyup kapatıp buradan açabilirsiniz. Parlatıcımızı gene aynı şekilde dökebilirsiniz. Bu parlatıcı ve tuz olayını arkadaşlar her bulaşık makinesinde otomatik olarak ekranda zaten sinyalini verir. Aynı zamanda sinyal verdikten sonra siz ürünün tuzunu ve parlatıcısını lütfen eksik etmeyin ki bulaşıklarınızda tuz eksik olduğu zaman beyazlaşma yapar. Bu tuzu her bulaşık makinesinde düzenli olarak kullanmanızı öneririm.
dokuz kilo kapasiteye sahip kurutma makinemiz A plus enerji sınıfına sahip. iki yüz seksen yedi kilowattlık bir enerji tüketimi var. Bunu iki yüz yirmi dokuz döngüde yapıyor. altmış dört desibellik sesiyle de oldukça düşük bir sese sahip. Rahatsız etmeyecek seviyede.
Arkadaşlar yine üzerinde on beş tane programla beraber geliyor. Hızlı kurutma otuz dakika. İşte hassas, narin, kot, yorgan bu tarz programlar içerisinde kullanabilirsiniz. Ayrıca bu dijital ekrandan kuruluk seviyesi, tambur ışığı, sesli uyarı, düşük ısı, zaman programı, bitiş süresi tarzında programlarda kullanma şansına sahipsiniz. Ayrıca sesli uyarıya bastığınız zaman gördüğünüz gibi çocuk kilidi devreye giriyor. Evet arkadaşlar, haznesine bakalım şimdi. Hazne boyutu standart yine her zamanki gibi. Bunu her kurutmadan sonra boşaltımını gerçekleştireceksiniz. Tasarımı oldukça şık olmuş. Eski modellerine karşılaştıracak olsak birazcık modernizelik katmış arkadaşlar. Yine dış taraftan giderken bakalım alt tarafta yine kondanserimiz var. Şu şekilde kondanseri açıp aynı şekilde diğer kurutma makinelerinde gösterdiğimiz gibi buraları açarak rahat bir şekilde temizliğini gerçekleştirebilir. El yardımıyla da bunları kapatabilirsiniz. Şurayı şöyle şu şekilde yerleştiriyoruz. Ayrıca mıknatıslı bir tasarım olmuş. Direkt şöyle attığınız zaman tık diye kendi kendine kapatımını yapacaktır. Kazan bölümüne geldiğimiz zaman arkadaşlar oldukça geniş bir kazan var zaten. Dövgeçler oldukça büyük. Çamaşırlarınıza zarar vermeyecek kalitede dövgeçleri. Dış taraftan yine kapı tarafı değiştirilebilir arkadaşlar bu makinemizin de. Burada gördüğünüz gibi yine temizlik yönergelerini diğer makinelerde olduğu gibi burada size Altus belirtiyor. Buradaki yönergeleri takip ederek cihazınızı rahatlıkla temizleyebilirsiniz. Yine dört katmanlı filtrelerimiz geliyor. Yine bunu açarak iç tarafını her kurutma durumundan sonra temizliğini yapıyorsunuz. İç tarafta da ayrı bir katman var zaten. Bu bölümden gelecek olan tozları, tiftikleri burada toplayacak. Bunları da siz her kurutmanızdan sonra mutlaka temizliğini yapmanız gerekmekte. Arkadaşlar bu temizlikleri yaparken Altus şöyle bir fırça veriyor. Diğer markalarda Grundig'de vardı böyle bir fırça. Bunu kullanarak daha rahat bir temizlik yapabilirsiniz. Hem makinedeki narin noktalara hasar vermeden keyfinize göre rahat rahat temizliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Arkadaşlar her makinede olduğu gibi dokuz kilo kurutmada da her program dokuz kilo kaldırmayacaktır. Size şimdi sağ alt tarafta bunların bilgilerini bir resim şeklinde vereceğim. Bu resimdeki bu resimdeki önergeleri takip ederek cihazınızı daha düzgün bir şekilde kullanmanızı, kullanımını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca bu cihazın bu bölümünde farklı semboller görebilirsiniz. Onların da sembol açıklamalarını yine sağ alt tarafta ben size resim olarak yönlendirmesini yapacağım. Oradan yine takip edebilirsiniz. Hangi simge ne işe yarıyor, ne şekilde kullanılabilir diye öğrenebilirsiniz. Demin dediğimiz gibi arkadaşlar pamuklu, pamuklu eko tarzı programlar dokuz kilo kapasiteyi kaldırır. Ancak diğer programlarda yönergeleri mutlaka takip edin. iki kilo, üç kilo, dört kilo olanlar var. Buna göre kullanırsanız hem cihazınız hasar almamış olur hem bir yanlış kullanımdan dolayı garanti dışında kalmamış olur. Bu arada cihazınızın üç senelik fabrikasyon garantisi mevcut. Yine Arçelik servis desteğiyle beraber geliyor.
Onun dışında arkadaşlar kurutma makinemizin ile ilgili bahsedebileceğimiz bir şey yok. Ama yeni şık tasarımımızı biz beğendik. İnşallah siz de kullanıcısı olursanız beğenirsiniz.
Bugün sizlerle beraber Altus'un A L on yüz yirmi üç makinasını, on kiloluk çamaşır makinasını inceleyeceğiz. Hemen çamaşır makinamızın enerji etiketinden bahsetmek istiyorum kısacası size. Çamaşır makinamız B enerji sınıfı olup elli dokuz kilowatt elektrik tüketimi yapmaktadır. Bu elektrik tüketimini yüz yıkama üç saat elli sekiz dakika kullanır iseniz yapmaktadır. Makinamızın ses desibeli yetmiş iki ses desibeldir. E, attığınız e, çamaşırlara göre elektrik tüketimleriniz her makinede değişir. Hemen azıcık dijital panelinden bahsetmek istiyorum. E, makinamız inverter motor olup on yıl motor garantisi bulunmaktadır. Çok basit bir Altus'un kullanmış olduğu dijital paneli vardır. Sıcaklığı ve sıkmayı istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ön yıkama ekstra hızlı seçtirebilirsiniz makineye. E, programlardan kısacası hemen bahsetmek istiyorum size. E, gömlek, yorgan, hijyen, leke, perde, koyu renkliler, kot, durulama ve sıkma boşaltma yaptırabiliyorsunuz makinamızda. Narin, yünlü ve karma olmak üzere bütün programlarla geliyor makinenin üzerinde. Bunda mini on dört dakika kısa yıkama bulunmaktadır makinamızda. Sentetik ve ekonomik olarak da kullanabiliyorsunuz. Makinamız on kilo bin iki yüz devirlidir. Devrinizi istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Hemen makinamızın iç kazanından bahsetmek istiyorum. on kilo olarak geniş bir iç hacime sahiptir makinamız. Rahatlıkla çamaşırlarınızı atabilirsiniz. Ama hiçbir zaman şunu unutmayın ki çamaşırlar ıslanınca kilo artar. Siz hiçbir çamaşır makinesine çok fazla çamaşır olarak basmayınız. Çamaşırlarınızı daha temiz almak istiyorsanız çamaşır makinelerine her biri için geçerlidir. Az çamaşır atarsınız, temiz çamaşır alırsınız ve elektrik sarfiyatlarını da daha az yapmaktadır. Bilginiz olsun. Bu size bir dipnot olarak belirteyim burada. Haznemizden azıcık bahsetmek istiyorum. Deterjan haznesinde yumuşatıcı, ön yıkama ve ayrıyeten deterjan bölümü olarak kullanabiliyorsunuz. Sıvı deterjan kullanabilirsiniz. İçinde aparatı çıkmaktadır. Bu deterjan bölümünü ayda bir kere çıkartıp temizlediğiniz zaman burada size kötü koku da vermez. İç tarafı da hafif nemli bezle silmeniz yeterlidir. Aynı şekilde çamaşır makinenin kazanı için de geçerlidir. Ayda bir kere boş çalıştırıp doksan derecede kullandığınız takdirde daha temiz, ferah bir çamaşır alırsınız. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz.